Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Milli Savunma Bakanlığı İŞKUR ilanları yayımladı. En az ilkokul mezunu kamu işçi alımı yapılıyor. İşçi alımları engelli ve TMY kapsamında yapılacak. 8 ilde alımlar gerçekleştiriliyor ancak başvurular tüm Türkiye geneline açık. Adayların son başvuru tarihinde 18 yaşını tamamlamış, 36 yaşından gün almamış olması ve gerekli mesleki yeterliğe sahip olması gerekiyor. Hangi illerde alımlar yapılıyor bakalım. Diyarbakır, Hatay, Niğde, Kocaeli, Afyonkarahisar, Zonguldak, Erzincan, Muğla illerinde görevlendirilmek üzere İŞKUR üzerinden işçi alımları var. Hemen pozisyonlara bakalım. Diyarbakır için aşçı alınıyor TMY kapsamında. Bahçıvan alınıyor TMY kapsamında. Hatay için 2 elektronik teknisyeni alınıyor engelli personel. Niğde ilinde bir ambalajcı alınıyor engelli personel. Hatay'da yine bir aşçı engelli personel. Kocaeli'nde 4 aşçı TMY kapsamında. Muğla'da 2 aşçı TMY kapsamında. Afyonkarahisar'da bir engelli terzi alınıyor. Diyarbakır'da bir genel alan temizleme görevlisi meydancı TMY kapsamında. Kocaeli'nde 2 takım avadanlık bakım onarımcısı tersanede TMY kapsamında alınıyor. Zonguldak'ta bir marangoz engelli kapsamında. Muğla'da bir marangoz TMY kapsamında. Niğde'de büro memuru sayım ve stok kontrol işi için tersanede engelli kapsamında. Erzincan'da tahmil tahliye ve ilgili yük taşıma işçileri engelli kapsamında. Kocaeli'de 2 yine tahmil tahliye ve ilgili yük taşıma işçileri TMY kapsamında. Başvurular 22 Ağustos'ta sona eriyor. İşkur'un e-şube açık iş ilanlarından TC kimlik numarası ve şifre ile giriş yaparak burada yazdığımız ilan numaralarıyla arama yaparak istediğiniz pozisyona başvurabilirsiniz. Bunlar İşkur'da geçen iş ilan numaralarıdır. Bizi takip etmeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.